Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 13 Temmuz Salı, Kocaeli yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün 8 koşulu bir programımız var arkadaşlar Kocaeli'de. Akşam koşulacak olan bir yarış programında tek altılı ama gündüz koşulacak olan bir Ankara yarışımızda da yine aynı şekilde 8 koşulu bir tek altılı bir programımız var. Her iki programımızın da yayını, videosu yayında arkadaşlar. Tabi bu arada bir de Amerika Philadelphia yarışımız var geceleyin. Bu sadece üyelere özel arkadaşlar. Üyelik yapan arkadaşlar, katıl butonundan üyelik yapanlar veya Instagram üzerinden üyelik yapanlar. Bununla ilgili açıklamalar zaten açıklamalar videonun her açıklamalar bölümünde yazılıyor arkadaşlar. Oraya bakabilirsiniz üyelik yapmak isteyen arkadaşlar için. Tabii ki programlarımız yine dolu dolu gidiyor. Her gün maşallah yine pek nadir yani tek programlar oluyor. Bazen Amerika yarışları olmadığı zamanlar işte tek oluyor ama genelde çift altılılar veya 3 program hepsi de oluyor. Arkadaşlar ben hiç fazla sözü uzatmayacağım çünkü çok eleştiri alıyorum. Bazı konulara giriyorum diye. Vallahi kusura bakmayın, insanız arkadaşlar. İnsan insanı dinler herhalde. Ben de sizleri yakın gördüğüm için bazı şeylerimi anlatıyorum. Yani normalde ben kolay kolay kimseye hiçbir şeyimi anlatmam ama bilmiyorum işte içimden geldiği için konuşuyorum ben de. O yüzden bazı arkadaşlarımız lütfen kızmasın. Bazı yorumlar yazıyorsunuz. İnanın ben artık cevap vermiyorum. Direkt engelliyorum arkadaşlar. Yani eğer engellemek istiyorsanız buyurun yapın arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yani bir 2-3 dakikaya da katlanamıyorsanız artık lafım yok. Ya izlemediğiniz yerlere atlayın arkadaşlar. Yani zor bir şey değil. İsterse bir saat olsun veya 2 saat olsun. Atlatarak geçin ya, zor bir şey mi? Yani direkt ileri sarabilirsiniz. Yani artık bütün teknolojiler zaten şu anda var. Hepsi uygulanabiliyor. Yani görmek istediğin yerleri aç, oraları izle arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Gelelim bugünkü programa. Fazla bir şeye girmek istemiyorum konulara. Birinci koşu saat 17.45'te Maiden dişilere ait 3 yaşlı Arapların 1200 metrelik kum yarışıyla birinci dörtlü ganyanımızın açılış ayağını yapalım arkadaşlar. Tabii ki kolay bir yarış programı değil. Bugün yine birbirinden çekişmeli yarışlar var. Ben önceliği burada 2 nolu Asi Uçaner'e vereceğim. Bu Kutlar temsilcisi İsmail Dinar'la tek koşmuş olduğu yarıştaki güzel ikinciliğiyle benim de burada ilk şans verdiğim isim. Daha sonra 8 nolu Saçan Atun. Bir Ağa Karaca temsilcisi. Yani orijinal olarak çok iyi. Çünkü bir anne de bir Saçan'ın bir Bozdağ temsilcisi. Yani kanattın bayağı iyi. Mustafa Çiçek'le Satalam Safkan nihayetinde koşmuş olduğu tek kum yarışındaki ikinciliğiyle göz kamaştırdı. Bence her geçen gün kumun çok etkili bir ismi olacak. Ama orijin olarak baktığım zaman yani bu Safkan tamam kumda koşar ama çimde de koşar arkadaşlar. Bakmayın çimde iki tane yarış kötü koşmasına. Bu Safkan belli ki üzerindeki fazlalıkları atıyor. Yavaş yavaş kıvama geliyor yani. Bunu da belirteyim. Yani şimdi bu çim koştuğu zaman aa bak burada 6. 9. olmuş. Kesinlikle olmaz anlamına gelmesin arkadaşlar. 8'den sonra da 7 nolu Oylum'da.
Bir Dağaşan temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alan bu safkanda benim yine önerdiğim isimler arasında. 2-8-7 bu 3 tay biraz daha ön planda çıktı. Eğer bir safkanın daha yer ayırabilirsek Burak Akçay'la start alacak olan 4 nolu İlk Nur'um. Bu safkanı da kuponlara ilave edebiliriz. En azından gelirse güzel bir sürpriz olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Günün ikinci koşusunda şartı 4 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum yarışında burada da 5 safkan arasında koşacak bir yarış bizi bekliyor. 2'de 2 yapan Barış Kurdu ile start alacak olan bir General Quartes temsilcisi olan bir nolu Dispergator. Bana göre bu yarışı yine kazanması en normal sonuç olur. Ben de sizlere banko olarak öneriyorum bir nolu Dispergator'u. Günün 3. koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Bir handikap 17, 3 ve yukarı İngilizlerin 1900 metre kum yarışında tabii 12 safkan arasında koşacak olan bir yarışta ben önceliği 2 nolu S. Robero'ya vereceğim bu Kaneko temsilcisine Mustafa Çiçek'le. Çiziklerin zaten kendi aile atlarından bir isim ama tabii ki üzerinde Mustafa Çiçek var. Ama bugün kumda çok etkili olan bu safkan bence bir 8. yaptı. Bir çim denemesi oldu ama nihayetinde bu safkanın kumu daha iyi. Gerçi orijine baktığı zaman yani şu Kaneko, Right to Mir bir ifraş temsilcisi yani çimde daha iyi koşması gerekir ama bu safkan ne hikmetse kumu daha çok sevdi. Olsun, demek ki burayı seviyorsa burayı burada da koşturmak lazım. S. Robero benim Mustafa Çiçek'le iyi durumuyla, çünkü bir 8.likten sonra bu safkanı bir geri aldılar ama hazırlıkları yine güzel olarak geliyor bu sahalara tekrardan. O yüzden 2 nolu S. Robero'ya ben de ilk şans isim verdim. 1 nolu Indian Sonata bu sezon açılışındayken ben bu safkandan çok öneriyordum. Her gelmediğinde bana yorumlar geliyordu. Ya arkadaşlar ondan sonra bir seriye taktı. Seri birincilikler aldı. Ondan sonra bu yorum yazanlar sustu nedense. Şimdi tabii ki gidişat yine iyi değil ama bu safkanın en azından bugün kazanabileceği bir grupta koşuyor. Sinan Özen'le bence bu safkanı es geçmemekte fayda var. 5 nolu Comanchero, bir Victor Galop temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alacak olan bu safkanda. Ben hiç son 9. ölçü almıyorum bu safkan bugün de iyi bir yarış koşmasını bekliyorum. 9 nolu Max Bueno, bir Max Hughes temsilcisi Selim İpek'le start alacak olan bu safkana bu aralar iyi bir formu varken kesinlikle kuponlara yazalım. Tabii bir de 4 nolu Perikles, bu Present Perfect temsilcisi Muhammed Bir Bilgin'le start alacak olup ve oldukça performansıyla son güzel üçüncülüğüyle ben burada da kuponlara dahil edilmesini öneriyorum arkadaşlar. 2, 1, 5, 9, 4. Bu 5 safkan bana göre diğer rakiplerine oranla biraz daha ön planda. Ama bu ayakta sanki biraz değişik safkanların da gelme şansının olduğu bir ayak. Bir de ilk ayak oluşu biraz tedirgin ediyor beni. Çünkü çok birbirine yakın safkanlar var. Eğer ilave etmeye giriliyorlar için 7 nolu bu tavlu, bu hakim temsilcisi Görkem Özçelik'te en azından performansı oldukça iyi. Altınoğlu Dembe, bu Justin of Homer temsilcisi de Mehmet Kaya da bence hiç es geçmemek lazım. Bu safkanda da bu bayağı bir aşamalar kaydetmeye başladı. Bir de 10 nolu Brent Wood, bir Off the White temsilcisi Mertcan Çelik'le safkanda yine çok formda olan bir haliyle kuponlarda yer alabilir arkadaşlar. 2, 1, 5, 9, 4. Önce 7, 6, 10'da daha sonra şanslı gördüğüm isimler. Günün dördüncü koşusu Altılı Ganyan'ın 3. ayına geldiğimizde Maiden dişilere ait 3 yaşlı Arapların 1200 metre kum yarışında 11 safkan arasında koşacak olan bir yarışta 7 ve 8'in ekür olduğu bir yarış. Ben de ekürlerden 7 nolu Hanendabalı, gerçi ben her ikisini de yazmıştım ama ekür olduğunu görünce 8'i çıkardım. Benim ayağım kurşunda çok ön planda tuttuğum isim, her iki ekürü de bana göre hazır kıta. Çok formda arkadaşlar. Yani bugün diğer rakiplerinden ön planda tutuyorum açıkçası. Tabii bunun yanına kimleri yazabiliriz? 11 nolu bana göre Uçan Mavi, bu Uçan temsilcisi Onur Yıldız da bana göre en sert rakip konumunda olan bir isim. Yani 7-11 veya 8-11 diğer safkanlardan biraz daha ön planda çıkıyor bende. Yani bu iki safkana sığınarak bu ayağa geçebiliriz. Ama bu ikinin dışında da at yazmak istersek sonuçta bir tay yarışı. O zaman 2 nolu Egeli Kız, bu Baba Mevlüt tayı Mertcan Çelik'le bence iyi yarış koşabilir. Safkan'da bayağı hazırlıkları iyi. 6 nolu Gök Güzeli. Bir Şerefkar temsilcisi Görkem Özçelik'le start alan bu safkanda tek koşmuş olduğu yarıştaki güzel bir dördüncülüğe sahip. Şimdi artan nefesiyle de bence iyi hazırlıkları da yine çok şanslı durumda olan bir isim gözüküyor. Bir de 3 nolu Ehli Keyif. Bir Baba Mevlüt'ün diğer temsilcisi İbrahim Ali Ketmen'le start alacak olan bu safkanda bayağı çalışmalarını beğendiğim bir safkan. Bugün de iyi koşmasını beklediğim isim olur. 7-11 önce, 2-6-3 de daha sonra şanslı gördüğüm isimler. Günün 5. koşusu Altılı Ganyan'ın 3. ayağına geldiğimizde kısa vade 7, 4 yaşlı Arapların 1900 metrelik kum yarışında 7 safkan arasında koşacak olan bu yarışta ben öncelikle 2 nolu Derviş Bey'e vereceğim. Bu Özgün Han temsilcisi Mustafa Çiçek'le son koşmuş olduğu yarışta biraz sert rakiplere çarpılınca bir de çimde biraz bu safkan daha önce iyiydi ama kumu biraz daha çok fazla sevdi. Ben de ilk şansı 2 nolu Derviş Bey'e vereceğim Mustafa Çiçek'le. 4 nolu Havza Aslanı, bu Tamerino temsilcisi Akın Sözen'le yine bu mesafelerde oldukça iddialı ve şanslı. Bir de 1 nolu Tanır Bey, bu Altı temsilcisi Sinan Özen'le yine benim bugün çok şanslı gördüğüm isimler arasında. Yani 2, 4, 1 bu 3 safkan biraz daha diğer rakipler oranla ön planda tuttuğum isimler. Eğer bir safkanda yer ayıracaksanız yavaş yavaş formunu bulmaya başlayan 3 nolu Aşkartay'dan da bir Kadir Tokaçoğlu'yla bir sürpriz beklentisi olanlar için önerebileceğim isim. Günün 6. koşusu Altılı Ganyan'ın 4. ayağı. Babür Carioğlu koşusu. Kısa vade 6-3 yaşlı İngilizlerin 2000 metrelik kum yarışında 7 safkan arasında koşacak olan bir yarışta ben önceliği 1 nolu Lucky Justin'a vereceğim. Bu Justin of Homer temsilcisi Mehmet Kaya'da. 3 nolu Tivatlı Lionheart'ın güzel temsilcisi Mustafa Çiçek'le yine performansını oldukça iyi durumda ve iyi hazırlıklara sahip. Bir de 6 nolu K.O. Megic, bir Pleasant Perfect temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alan bu safkanda üst gruplardan gelen bir isim arkadaşlar. Bu pisti de çok sever. O yüzden ben bu 1, 3, 6 yani 1 nolu Lucky Justin, 3 nolu Tivatlı ve 6 nolu K.O. Magic. Bu 3 safkanı eşit 3 safkan olarak öneriyorum arkadaşlar. Yani 1, 3, 6, 6, 3, 1 nasıl görüyorsanız eşit 3 şanslı isim olarak kuponlara beraberce yazıp bayağı bu şekilde geçmenizi öneriyorum arkadaşlar. Ben de 1, 3, 6 eşit olarak çıkıyor.
Günün 7. koşusu altılı Ganyan'ın 5. ayağı. Maiden dişilere ait 3 yaşlı Arapların 1200 metrelik kum yarışında 11 tay arasında koşacak olan bu güzel ve zevkli yarışında ben rakiplere oranla biraz daha iyi durumda gördüğüm ve derecesi de iyi, iyi de hazırlıklara sahip 10 nolu Son Başak, bu son alp temsilcisi Akın Sözen'le ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Safkan zaten ilk yarışında bir 5.lik, arkasından güzel bir 3.lük elde edince bence bu yarışı da kazanması en normal sonuç olur. 10 nolu Son Başak benim bugünkü banko ismim arkadaşlar. Günün 8. koşusu altılı Ganyan'ın son ayağı handikap 16. 4 ve yukarı Arapların 1500 metre kum yarışına geldiğimizde 13 safkan arasında koşacak olan bir yarış yine zor ve çekişmeli bir yarış bizi bekliyor. Ben öncelikle 6 nolu Efkarlı Efe'ye vereceğim bu son alt temsilcisi Hakan Yıldız'a. Bu aralar güzel bir form yakalamışken 10 nolu Yener, Şimşek'in onun güzel temsilcisi çok uygun kilosuyla Onur Yıldız'la start alacak olan bu safkanda yine güzel hazırlıklara sahip isim. 4 gün önce bana göre bu yarışın galobunu yaptı bu isim. O yüzden yazacağız 10 nolu Yener'i. 11 nolu İmayun, bu Kazbek temsilcisi de Erkan Akkılıç mıydı bu çocuk ismi? Emre Akkılıç'la start alacak olan bu safkanda son güzel ikinciliğiyle burada da bence yazılır. 8 nolu Kara Çetin, bu Özhaber temsilcisi Akın Sözen'le, aman dikkat edelim arkadaşlar, bu safkan bir ikincilikten sonra iki tane beşincilik yaptı ama bu safkan ben bugün çok ekstra bir yarış bekliyorum. Kendisine çok uygun rakipleri var. Bir de 9 nolu Feyat Baba, bu Yaşarcı temsilcisi de Mustafa Kemal Kumbasar'la yine bugün önlerde şans verdiğim diğer isim olur. 6, 10, 11, 8, 9 benim son ayak için önerdiğim isimler. Arkadaşlar günün şablonuna gelince birinci koşu 2, 8, 7, daha sonra 4. İkinci koşu 1 nolu safkan tek. Altılı Ganyan'ın birinci ayağı 2, 1, 5, 9, 4. Önce 7, 6, 10 daha sonra. İkinci ayak 7, 11. Önce 2, 6, 3 daha sonra. Üçüncü ayak 2, 4, 1. Önce 3 daha sonra. Dördüncü ayak 1, 3, 6. Beşinci ayak 10 nolu safkan tek. Son ayak 6, 10, 11, 8, 9. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.